Merhabalar arkadaşlar. Bugün ördeklerle ilgili enteresan bir durumla karşılaştım. Bildiğiniz gibi ördeklerimin ikisi de kuluçkada yatıyor. Biri son haftasına girdi. Alttaki kahverengi olan son 5-6 günü kaldı. Üsttekinin de yaklaşık 10-12 günü falan kaldı. Dün şu gördüğünüz bakın şu ıslak gibi bölgede bir tane kırık yumurta gördüm. Onu aldım. İçi boştu yumurtanın. Bugün de evet bakın oradan buraya kadar görüyorsunuz. Şurada bir yumurta gördüm. Tam burada. Bu da sanırım içi boş, çatlak sarılık akmış kenarından. Dışarıya yumurtalarını atıyor ördeklerimiz. Enteresan bir durum. Çözemedim şu anda. Tahminlerime göre galiba boş olan yumurtaları dışarı atıyorlar diye düşünüyorum. Şimdi bilmiyorum, inşallah hayırlısı bakalım. 5-6 gün sonra alttakinin süresi de olacak. İnşallah bakalım yavru çıkımı alırız. İşte gördüğünüz gibi burada yumurtanın birini daha bakın oradan buraya kadar atmışlar dışarıya. Dün de tam şu merdivenin orada izi de duruyor. Orada da bir tane vardı. Ondan sonra bir tane de şeyde bulmuştum. Dün havuzu temizlerken içinde kabuk buldum. Yani toplam 3 tane yumurtayı dışarı atmışlar. Artık alttaki mi attı, üstteki mi bilgim yok. Bakacağız duruma göre. Dün ama saymıştım. Beyaz ördek dışarı çıktığı zaman saymıştım. 9 yumurtası vardı. Yine kalktığı zaman görürüm. Üstteki mi altta, alttaki mi? Bakın. Şimdi birazdan oradan alacağım. Bakalım bir inceleyelim, kıralım. İçi boş. Yani muhtemelen boş da. Yine de bir bakalım. Evet arkadaşlar yumurtayı dışarı çıkarttım. Şimdi bakacağız, kıracağız. Tahminim sanki dolu oluşum oluşmuş da ölmüş gibi içindeki yavru. Bakacağız. Şimdi yavaş yavaş bir kıralım. Zaten yumuşamış yumurtası. Evet arkadaşlar. Evet, oluşum olmuş ama yavru herhalde gelişememiş. Ölmüş yani gördüğüm kadarıyla. Şimdi birazdan şu eldivenle bir açayım bakayım, ondan sonra devam edelim. Evet arkadaşlar yumurtayı açtım. Oluşum başlamış. Fakat tabi tam gelişmemiş. Yavru ölmüş. Bilmiyorum sebebi nedir ne değildir. O yüzdendir ki annesi dışarı atmış. İnşallah diğerlerinde bir sıkıntı olmaz. Bakalım. Çünkü yani bir tanesinin 5-6 günü kaldı. Diğerinin de Bir 12 günü falan kaldı üstteki beyazın. Dün gördüğüm yumurtanın içi boştu. Evet, dünkünün içi boştu ama bakın bu dolu. Çok güzel yavru oluşmuş tamamen. Ama maalesef dışarı atmışlar. Ölmüş yavru. Hayırlısı olsun. Tabi üzüldük ama inşallah geri kalan yavruları sağlıklı şekilde görürüz. Evet, herkese iyi günler arkadaşlar.